Milletvekili Kato Dağı'nda Kuzu Kırpma Festivali'nde üzerindeki kıyafet P K K'lı teröristlerin giydiklerini andırıyor. Terör örgütü P K K'ya karşı operasyonların yapıldığı Kato Dağı'nda bu kez bir festival düzenlendi. beşinci Kuzu Kırpma Kültür, Sanat ve Yayla Festivali'nin organizasyonu D T P'liler tarafından yapıldı. Ancak D T P'nin düzenlediği festival terör örgütünün gövde gösterisine dönüştü. D T P Milletvekili Sevahir Bayındır ve kentteki D T P'li yerel yöneticiler festival nedeniyle Kato Dağı'na çıktı. İlk dikkat çeken Bayındır'ın kıyafeti oldu. Üzerindekiler P K K'lı teröristlerin giydiklerine benziyordu. Festival alanından sık sık terör örgütü P K K ve terörist başı Abdullah Öcalan lehine sloganlar yükseldi. Kato Dağı'ndaki kalabalık Kürtçe şarkılar eşliğinde halaylar çekip eğlendi. Bayındır festivalde bir de konuşma yaptı. on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen dörtte Siirt'in Eruh ilçesinde ilk patlayan kurşun halkın başkaldırısıdır dedi. Sonra da sözlerine buna öncü olan P K K lideri Abdullah Öcalan'dır diye ekledi. Festival alanının giriş ve çıkışları için kontrol noktaları kuruldu. Ayrıca festival alanının etrafında korucular, özel harekat timleri ve askerler tarafından yoğun güvenlik önlemleri alındı. Çeşitli gruplar şarkılar ve tiyatro gösterileri de düzenledi.